1538 yılında Osmanlı donanması Barbaros Hayrettin Paşa'nın komutasında Ege'yi fethediyordu. Papa Osmanlı'yı durdurmak için dev bir Haçlı donanması kurdu. Barbaros'un 122 kadırgasına karşılık, Haçlıların 300'ü aşkın gemisi vardı. Doria, Grimani ve Capello komutasındaki bu donanma, Osmanlı'yı Preveze'de kıstırmak istedi. Barbaros Osmanlı askerlerini Ekşim Kalesi'ne yerleştirdi. Bu sayede Doria sahile yaklaşamadı. 28 Eylül sabahı rüzgar kesildi. Yelkenli Haçlı gemileri hareketsiz kaldı. Kadırgalarıyla özgürce manevra yapan Barbaros, Osmanlı donanmasını Y şeklinde dizip saldırıya geçti. Venedik'in sancak gemisi saatlerce direndi ama sonunda ele geçirildi. Gün sonunda 128 Haçlı gemisi yok edildi. Andrea Doria, savaş alanını terk etti. Bu zafer, 33 yıl sürecek bir deniz üstünlüğünün başlangıcıydı.